İzleyeceğim ben onu. Bugün ayın kaçı?
Ee, bakalım.
Bugün ayın yirmi dördü Mart.
yirmi dört Mart iki bin yirmi beş. Ordu'ya geldik bayram için. on gün falan kalacağız. Allah izin verirse.
Ben de buradayım.
Sen, sen olmasan olmaz ha.
Ay Dora da burada olduğunu söylüyor arkadaşlar.
Ha. Ha.
Kimse gelmedi.
Gelmesin, kimseyle işimiz yok. Evet, size Ordu'nun akşam trafiğinden bir küçük bir manzara gösteriyorum.
Kedi kaçmış.
Şunu şuraya koy.
Kedi kaçmış.
Ulan ne kedi kaçması ya Dora.
O hacının da vermediniz ha.
Tamam alır ya, kaçmadık ya. Evet, şimdi yanımızda misafirlerimiz vardı. Kaynım vardı, eltim vardı.
Hırsızsınız siz, hırsız.
Onu babasının yanına, kayınpederin yanına koyduk onları. Orada bir akşam yemeği yedik. Dora, ben, Salim. Şu an yola çıktık. Evimize gidiyoruz. Evet.
Aa, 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 aa.
Evet şekerler. Ordu benim cennetim. Öbür dünyada cenneti bulmasam da yeter bana burası. Yaşadığım kadar yaşayayım cennetimde, memleketimde o bana yeter. Yeter de artar bile. Allah'ıma çok şükür. Allah bana bugün de gösterdi.
Ay hala kimse yok.
Ay millet şimdi hep yemekte. Ben hatıra olsun diye çekiyorum.
Göbekli mi?
Göbekli Tepe, Göbekli he. Evet sevgili izleyiciler, oradan size yayınımıza devam ediyoruz.
Bir kişi geldi.
Bu kişi acaba kim?
Kesin Nazmiye'dir.
Nazmiye. Evet arkadaşlar, Ordu'nun şu an çıkışında ve Güzelyalı Mahallesi'ne doğru. Güzelyalı mıydı buranın adı? Gülyalı mı? Yok, Güzelyalı. Güzelyalı Mahallesi.
Ne alakası ya?
Burası Güzelyalı'ymış. Güzelyalı az ileride doğru gittiği zaman Kiraz Limanı. Kiraz Limanı'nda
Ya ke, keçi, burası ke, keçi, keçi
Güzelyalı diye geçiyor burası ya.
değil.
Şu şeyden ilerisi Kiraz Limanı. Ee, şu iskeleden sonrası.
Ekran sıfır kişi oldu. Nazmiye de çıktı.
Ha. Ne kızım, sekiz kişi olduk ya.
Sekiz?
Evet sevgili arkadaşlar, şu an ben eve gitmek üzere.
Ne? Benim gözüm mü görmüyor?
Evet sekiz.
Niye çete hiçbir şey yazmamışlar?
Evet arkadaşlar, like atın, yorum yapın. Şu an Ordu'dayım. Ordu, bak Kiraz Limanı yazıyor, gördün mü Salimciğim? Bak.
Ha?
Ee, Instagram'dan resim atmış, bu iskele falan gözüküyor. Aa, Almanya'dan. Aa, o kadının adını unuttum. Evet arkadaşlar, kim varsa bana yorum yazsın. Like atsın. Hüseyin. Hüseyin bu da Salim'in Hüseyin'dir abi ha. Ba, ba, Hüseyin, hangi Hüseyin'sin, bir kendini tanıtır mısın? Hüseyin. Hüseyin.
Oo, isteğim biliyor musun?
Ablam. Ablam demiş. Efendim abla. Abi demiş. Abla demiş. Efendim.
Ekmek aldık.
Erhan Yılmaz ekmek parası ver. Erhan Yılmaz.
Aa bak Ankamall'ın yanında Ankamall reklamı.
Evet. Dora git ekmek al gel. Koş Dora.
Mama.
Al. İki tane ekmek aldık.
İki, iki tane ekmek al gel Dora.
Hayır.
Normal mi pide mi?
Pide olmaz kızım bu saatte.
Normal ekmek bir de.
So- Pide olmaz. Normal ekmek iki tane.
Al keyif. Hı. Bir tanesi pide alabilirsin ya.
Yürü yürü almasın pide soğuk.
Pide istiyorsan pide alabilirsin. Yürü Hamide. Ay ölüyorum. Ne oldu?
Normal ekmek kalmamış, yok.
Aa, pide al canım normal ekmek yoksa.
Normal ekmek yok.
Tamam. Tamam normal ekmek yoksa pide vardır. Bu pide. Normal ekmek.
Bir tane var.
Tamam onu alalım. Onu, ek, onu, onlar ne?
Onlar kepek ekmeği.
Tamam kepek alalım. Fark etmez. Bir kepek bir pide kaç lira?
on yedi buçuk kepek, otuz lirada pide.
Hı. Ne diyor? otuz kırk yedi buçuk tamam. Al.
Burçak Hanım kepek ekmeği.
Tamam.
Pidenin yanındaki. Ben nasıl araba?
Ha kırk yedi buçuk. Tamam bir de su al kendine. Tamam git su al da gel. Paramız elimizde elli lira var, fazla yok. Su kaçta? kırk yedi buçuk elli. Yok. Yetmez paramız, alırız arabadan. Su, su nerede Dora?
İleride solda.
İleride soldaymış, ben arabadan para alıp geliyorum hemen.
Dolaba mı atayım?
elli lirayla bakkala mı gidilir ya?
Sevinmiştir o da. <laughs> Vallahi geldi.
Al. Ay ölüyorum vallahi. Tamam ben bu Dora'yla artık daha marketlerden çıkamam bu gidişle. Evet. Buyurun.